Herkese merhaba. Öncelikle an itibariyle 9 Mayıs Salı günü Sürsürü Olgunlar gibi şehrin merkezi sayılabilecek bir lokasyonda bugün yaklaşık 1,5 aydır, yaklaşık da değil, neti netine 1,5 aydır Ramazan ayının ortasından beri devam eden bir yol çalışmasıyla müzdaribiz. Bu durum birçok KOBİ statüsündeki işletmeyi tabii ki etkilemektedir ama KOBİ statüsüne giremeyen küçük işletmeleri maalesef bitirmek adına yapılmış bir çalışma gibi görünmektedir. Daha doğrusu bizim düşüncemiz öyle. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada yol üzerinde bulunan bir takım firmalar X, Y ya da direkt isim de verebilirim. Şok, BİM, A101, Misaş gibi ya da home office olarak kullanıp da şirketlerle iletişime geçip çalışan firmalar gibi çalışmayan, günlük satışı olmadığı zaman zarara uğrayan bir esnaf konumundayız. Yaklaşık 1,5 aydır dediğimiz bu süre zarfında yapılan çalışma maalesef son bulmuyor, bulacak gibi de olmuyor. Bu süre zarfında bizim zararımız tabii ki kimseyi ilgilendirmez ama günlük evine ekmek götürmek zorunda kalan, bütün kazancı günlük yapacağı satıştan ibaret olan maalesef bizler çok müzdaribiz. Cevap bulunamayan sorular, yapılamayan yollar, ne zaman biteceğine dair herhangi bir tarih belirtilmeyen durumlar, bunların hepsi maalesef bizleri çok kötü yönde etkiliyor. Yapılması gereken neyse, yapılacak olan çalışma her neyse, gelecek olan parça her neyse ki bize bunlar söylendiği için ben bunları telaffuz ediyorum. Parça gelmedi, işte yan yattı, çamura battı, su aktı, sel götürdü gibi kelimelerle bugün 1,5 aydır maalesef biz müzdaribiz. Batmaya ya da dükkan kapatmaya o kadar dönem geçmesine rağmen herhangi bir zarara uğramadan bugüne gelmeye çalışan bir esnaf olarak bu yol çalışması maalesef bizi çok zor durumda bıraktı. Buradan yapılması gerekenin en hızlı şekilde yapılması için bizleri de göz ardı etmeden bir an önce bu yol çalışmasının bitmesi için ne yapmamız lazım, nereye başvurmamız lazım ya da nasıl bir yol izlenmesi lazımsa bizim de desteğimizle bir an önce bitirelim. Çünkü gerçekten samimiyetime inanın lütfen, gerçekten bitmeye, kapatmaya yüz tutmuş dükkanlar var burada.
Düşüyordum az kala. Böyle bir şey mi olur? Bir saçmalık olur. Yavaş bir şey olur. Önlem almamışlar. Şeritler kopmuş gidiyor. İlla biri düşüp de ölmesi mi lazım? Ya bunun kim ilgileniyor? Kim yapıyor? Belediye mi yapıyor? Özel idare mi? Kim ilgileniyor acaba? Bir şikayette bulunalım ya. Ya illa biri düşüp de ölmesi mi lazım?